Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bilgisayar ekipmanlarımı göstereceğim. Bir tanesini daha sipariş etmedim. Onu da büyük ihtimalle bayramda topladığım parayla sipariş edeceğim inşallah. Ee, isterseniz hemen geçelim şöyle. İlk olarak Everest S M M dokuz mouse'unu sipariş ettim arkadaşlar. Bu mouse'u beğendim, iyice inceledim ve sipariş ettim arkadaşlar. yirmi yedi Temmuz gelecek diyor. Ee, yirmi yedi Temmuz değil. Bu tarihler arkadaşlar tahmini. Yani Aras Kargo öyle geldiği için büyük ihtimal yarın gelecektir. Veyahut da diğer gün, bilmiyorum. Ama iki gün içerisinde gelecektir mouse'um. Ee, toplam otuz iki lira kırk dokuz kuruş ödedim. Yani kargo parasıyla beraber arkadaşlar. Mouse gerçekten güzel. YouTube'da incelemesini bulabilirsiniz. Tabii benim kanalımda değil. Bir sürü inceleme videosu var zaten. Ee, isterseniz diyelim. Yani isterseniz geçelim diğer ekipmanımıza. Ee, aslında bu bir ekipman değil. Ee, işlemci arkadaşlar. dört çekirdekli F X dört bin yüz işlemcisini sipariş ettim. Ee, haftaya gelecektir büyük ihtimalle. Haftaya kargoya verilecektir. Yani salı, çarşamba gününe gelecektir haftaya. Ee, bayramdan dolayı arkadaşlar bildiğiniz gibi kargolar ertelendi. Ondan dolayı, e, maalesef herhangi bir sorunumuz yok. <laughs> Bu nasıl bir cümle oldu ya? Neyse. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yüz doksan dokuz lira doksan kuruş ödedim. Bunun kargo parasını kapıda ödeyeceğim. Ee, işlemci gayet güzel arkadaşlar. Araştırdım. Sıfırını bulamadım. Sıfırını bulsaydım beş yüz lira verip ve alacaktım. altı bin üç yüz buldum ama bütçem yetmedi ona maalesef. dört bin yüz aldım ben de ondan dolayı. Aslında altı bin yüzü, e, F X dört bin yüz ile yapabilirsiniz. F X dört bin yüz'e overclock yaparak onu yapabiliriz arkadaşlar. Overclock ile dört gigahertz'e kadar çıkıyor. Hatta F X altı bin üç yüzden daha güçlü diye biliyorum. Bir dakika. Şimdi yazalım. Bakalım. Evet, normal. Oo bak. F X dört bin yüz daha iyi burada. üç nokta beş gigahertz arkadaşlar. Temel frekansı turbo ile max çalışması üç nokta seksen. Bununki üç nokta doksan, yani dördü zorluyor arkadaşlar. Yani gigahertz olarak bundan daha hızlı ve gigahertz gerçekten önemli arkadaşlar. Veri yolu hızı dört bin yüz ile aynı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ee, dört bin yüz lan yazamadım. Özellikleri. Ha. Ee, nerede lan? Aa, yazmıyor. <laughs> Neyse. Buna da üç nokta seksen çıkıyor ama yani sizin isteğinize bağlı arkadaşlar. Bilgisayarına güvenen varsa, yani odası buz gibi olanlar varsa istedikleri kadar arttırabilirler. Ama şöyle bir şey var. Ee, eğer odanızda bir vantilatör, klima, klima, yani anlıyorum, klima falan yoksa Yani vantilatör dediğim kendinize değil, yani tam sadece bilgisayarınıza, e, tuttuğunuz bir vantilatörünüz yoksa odanızda, e, bu overclock işlemini yapmanızı tavsiye etmiyorum. üç nokta altı gigahertz yeterli bir temel frekansı olacaktır. Overclock yok dediğine bakmayın. Burada üç nokta sekizine kadar çıkartabiliyoruz. dört çekirdek artı da dört sanal çekirdeği var. Toplam sekiz çekirdek bir işlemcimiz. E, F X altı bin yüzün, altı bin üç yüzün de adından da anlaşıldığı gibi altı çekirdekli. Bir altı da sanal on iki çekirdek. Yani bu daha iyi dört bin yüzden ama iyi, ikisi de güzel arkadaşlar. Yani kullanabilirsiniz. İşlem şimdi böyle arka-, böyleydi arkadaşlar. Şu anda kargoya verildi büyük ihtimalle. Çünkü verilmeseydi burada iptal talebi gönder diye bir buton çıkardı. Ee, zaten şurada görmüş olduğunuz gibi on dokuz sıfır yedi iki bin bir on yedi çift sıfır tarihine göre, yani tarihine kadar kargoya verilmezse, e, bir gün daha, e, erteleme yapılıyor. Ondan sonra mecburen veriliyor arkadaşlar kıta, e, kargoya. Konuşamıyorum. E, görmüş olduğunuz gibi saat şu anda yirmi bir kırk sekiz on dokuz sıfır yedi iki bin yirmi bir. Yani şu anda kargoya verildi arkadaşlar. Burada niye bekleniyor diyor lan. Arkadaşlar bir dakika çaktırmayın. Şşş. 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 Çaktırmayın. Heh, tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka bir yana. Lan az kalsın bilgilerimi gösteriyordum. Altıma sıçtım. Neyse. Gelelim diğer ekipmanımıza. Bunu bayramda topladığım parayla alacağım. Ve sizlere mükemmel bir P U B G Mobile videosu ile döneceğim. Bu bütün parçalarımı aldıktan sonra efsane bir P U B G Mobile videosu çekeceğim. Tek videoda hem gameplay hem de set alacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Destansı olacak bu arada bu set. E, fiyatını sormayın. <laughs> kırk lira kırk beş lira civarında Royal Pass'ten alacağım. Hatta aslında iki tane destansı set olacak arkadaşlar. Bir, bir dakika lan. Royal Pass'e yeni gelen gel git tane seti destansı mıydı, efsanevi miydi? Büyük ihtimalle efsaneviydi. Neyse onun pek bir önemi yok ama ellinci e, kademede verdiği set efsane arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterelim ben. P U B G yazamıyorum. Mobile sezon Royal Pass. Şöyle yazalım arkadaşlar. Haberler değil lan. Hı. Ee, burada çıkar mı acaba? Bakıyorum şu anda. Ee, sanırım ah bu arkadaşlar işte. Yok lan. Aa bu değil, pardon arkadaşlar, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. yirmi sezon Royal Pass yazalım. Hmm.
Uf, bir dakika. P U B G Mobile gece ee, hangisiydi ya? Bir dakika. Geçit değildi ya. Ay neydi ya? Neyse arkadaşlar unuttum. E, montajda eğer resmini bulursam koyarım. E, bulamazsam koyamam yani. Siz büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Neyse arkadaşlar, mikrofonumuzdan bahsedelim. Mikrofonumuz görmüş olduğunuz gibi zenginlerin kullandığı mikrofonu çok benziyor. Yani aslında bu değil arkadaşlar. Bu benzemiyor. Şu standı, pop filtre, iki tane pop filtre var bu arada. Tutamağı ve kablosu. Yani ayrıca bir equalizer hani var ya, böyle ayarlama falan filan, böyle ses kısmı. Tam bir D J'lik. Ee, neyse. İşte onu biliyorsunuz arkadaşlar. İsmini unuttum şu anda. Ya bu mikrofon da iyi gerçekten de. Kaliteli mikrofon. Tek sıkıntısı tek bir yönden ses alması. Yani şu, tek şu, bu yönden yer alıyor. E, ses alıyor. Yani şu an arkadaşlar şu yöne bakacak şekilde, yani bana bu taraf bana bakacak şekilde, ağzıma bakacak şekilde e, kurmam lazım. Ya onu da hallederim ya, ne olacak ha? Değil mi? Yani yüz seksen dokuz lira bence böyle bir mikrofon için güzel yani. Hoş da. Gidip şuna yüz otuz beş T L vereceğinize, şuna yüz altmış dokuz T L vereceğinize arkadaşlar. Yani buna verin. Bir dakika lan, bu kaliteli galiba. Aa evet, bu daha kaliteli arkadaşlar ama standı benim için kötü. Bak pop filtre falan var, güzelmiş ha. Ama almayacağım arkadaşlar onu. Bak misal. Bak. Bu da tek taraflı arkadaşlar. Bu da tek taraflı. Bakayım lan. Aa bak, bunun rengi daha güzelmiş. Üf, bir de ses kartı veriyorlar. Neyse. Uy bak bu tam şey ha, bak bu. Bu tam bir şey yani, neyse. Mikrofonumuz da böyle, böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla gelmesini istiyorsanız bu tarz tanıtım videolarının like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Beni çok izleyin. Bay bay.